Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan pidesi yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. 5 su bardağı unumun içerisine ortasını bu şekilde açıyorum. Bir paket instant maya, yani kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra suyumu yavaş yavaş ilave ediyorum. 2,5 su bardağı ılık su kullandım. Suyumun bir kısmını ilave ettikten sonra hamurumu yoğurma işlemine başlıyorum. Suyumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Hazırladığımız hamurumuzu streç filmle kapattıktan sonra üzerine bir örtü yardımı ile kapatıyoruz ve yaklaşık 1 saat mayalanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Şimdi bulunduğu kabından çıkartabiliriz. Kabından çıkardığımız hamurumuzu biraz un ilave edip tekrardan hafif bir şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuzu iki parçaya ayırıyoruz. Hamurumuzu iki eşit parça ayırdıktan sonra tepsimizin üzerine bir yağlı kağıt, onun üzerine de hafif bir galeta unu serpiyoruz. Hamurumuzun bir tanesini buraya koyuyoruz. Ben ayrı ayrı pişireceğim. Siz dilerseniz bir tepsi ikisini de yerleştirebilirsiniz. Bir 10 dakika daha bu şekilde tepside dinlendireceğim. Pidem dinlenirken ben de kenarda hemen üzeri için sosu hazırlayacağım. Bir yumurta sarısıyla bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırıp çırpıyorum. Dinlendirdiğimiz pidemizin üzerine yumurtalı sosumuzun yarısını ilave ediyoruz. Ve elimizle şekil vermeye başlıyoruz. Üzerine susam ve çörek otu döküyoruz. Pidemizi önceden ısıtılmış 230 derecelik fırınımızda üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.